Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yirmi ikinci rütbe dört şampiyonum olan Fırtına'yı sizlere bir göstereceğim. İttifak savaşı savunması için şampiyon yükseltmemiz gerekiyordu. Benden de Fırtına istediler. Yeni global karonun, e, yeni global karodan etkilenen bir savunma. O yüzden yükselttim. Bir de mutant cevher bastım. Saldırıda pek e, mutant cevheri e, iyi gidebilir diye düşündüm. Zaten kullanacak kimsem de yoktu. Evet, teste başlamadan önce arkadaşlar bağış ekranını tekrar tekrar hatırlatmak isterim sizlere. Bu videonun altında veya bilgisayardan izliyorsanız sağda Barış Özcan'ın başlattığı bağış kampanyası devam ediyor. Bağış yani yardım fonu devam ediyor. Oraya depremzedeler için desteğinizi halen bekliyoruz. Bundan sonraki ilerleyen günlerdeki tüm videolarımda bu bağış ekranı olmaya devam edecek. Tekrar tekrar hatırlatmak isterim sizlere. Bağışlarınızı bekliyoruz. Evet, şimdi Efsaneler Diyarı'nda gene denemeye geçelim. Bunda e, bir önceki videodan ziyade iki farklı sinerjili test edeceğim. Yani Kaptan Marvel değil, sadece kış askerini döveceğim. Titania ve Jabari Panter'ini Storm'a e, kritik kritik puan sinerjisi, yani iyi kritik puan sağlasınlar diye getirdim. Özel saldırılarında kritik vursun diye. Bir kıyametli bir kıyametsiz oynama şekli var. Kıyametli oynama şekli basit. L iki L bir rotasyonu yapıyoruz biliyorsunuz. Kıyamette L bir ağır saldırı. İlk önce kıyametsiz bir deneyelim. Başlayalım bakalım. Storm buff yiyince en e, tercih edilen demeyelim de çok güçlü bir şampiyon oldu. Çok da güçlü demeyelim, hadi güçlü diyelim. İyi hasar vermeye başladı, en azından onu söyleyebiliriz. Kritik vurmamız lazım. Bizi kanatan karalarda mesela boğa dikenlerinde kıyamet atlısı yaparsanız Storm mesela deli gibi hüner basıyor üstüne. Öyle bir video mevcut hatta. İzleyebilirsiniz. Ağır saldırılarda hünerlerimizi duraklatalım. Evet, atalım bakalım kritikler geliyor mu? seksen K geldi, ne güzel. Bir de L bir. L bir esnasında da kalıcı değil de bir süre duraklayan şoklar atıyoruz. Süper yeteneğimize göre de daha fazla güçleniyor bu şoklar. Ve böyle devam ediyoruz. Sadece L iki atarak da oynayabilirsiniz. Oh, kritikleri gördünüz. Nasıl gebertiyor, nasıl hasar veriyor görüyor musunuz? Tek başına bir dakika on altı saniyede kış askerini indiriyor. yetmiş bir vuruşla gördüğünüz gibi. Kritikleri bir tık daha az vurdu. Evet, tüm vuruşları kritik yapmıyor tabii ki. Şimdi kıyamet getirelim bir.
Evet. Şöyle kıyamet. Kıyametin yanına Profesör X de getirebilirim ama ben beyaz manyeto getireceğim. Beyaz manyeto'nun sinerjisinde çünkü e, şey var. Atlılar yüzde otuz hüner tesiri kazanır var. Çok iyi bir sinerji bu. E, Profesör X de olur ama Titania ve Jabari'yi de tutayım diyorum. Gerçi pek gerek yok ama kalsınlar. Çünkü daha çok L bir ve ağır saldırıyla oynayacağız. Bu taktikte bu arada diriltmem var mı bilmiyorum. Bir diriltme alırım olmadı. Hmm. Hmm. Bir dakika, bizim cable'ı da getirmemiz lazım. Onu tamamen unuttum. O zaman e, şey Titania'yı çıkarıp cable'ı getireyim. Aynen bir de kaldı. dört yükle başlaması için şart. Nerede cable'ımız? Cable, cable, cable. Heh. Jabari kalsın çünkü rakipteki zayıflatıcı başına kritik puan kazanıyoruz. Jabari şart değil o yüzden artık. Deli gibi şok atacağımız için rakibin üstüne. Hı, evet, altı tane varmış, güzel. Şimdi atlı yapalım. Ve beyaz manyetoyu da etkinleştirelim. Şu Jabari sinerjisini de göstereyim. yüzde yüz emin olayım, bakayım. Heh. Evet, özel saldırılar sırasında rakip üzerinde yüklü her zamanlı ve hasar verici zayıflatıcıya ve pasif sendeletmeye karşılık her biri kritik puanı üç yüz yetmiş beş birim arttıran bir adet isabet takviyesi kazanırsın diyor, görüyorsunuz. Deli gibi şok biriktirince rakibin üstünde deli gibi, e, kritik puan arttırıcı isabet kazanacağız. Sendeletme de Juggernaut içindir. Evet, deneyelim bakalım nasıl olacak. R dört Storm. Bunda L bir ağır saldırı yapacağız daha çok. Ama yeteri kadar zayıflatıcı biriktirince bir de L iki atarım. Hatta bir kere L bir atmam yeterli, pardon. Ee, bir, bir L bir atıp şoku verdikten sonra full L iki atacağım. Tabi L birde şok verebilmemiz lazım önce. Verdik, güzel. Bir tane şok vermek yeter. Şimdi ağır saldırı atıp yenileyeceğiz ve daha fazla şok atacağız. Full ağır saldırı neredeyse. Arada normal vurabiliriz böyle. Baksanıza beş şokla nasıl hasar veriyor. Ve bunu biz deli gibi arttırabiliriz arkadaşlar.
Oh, bu ölecek, ben L iki atmazsam hemen atayım bir tane. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ağzı açık bırakıyor resmen. kırk dokuz saniye otuz altı vuruş. Kıyamet atlısı Storm'dan korktum gerçekten. Hadi devam edelim. O şoklar doksan dokuza çıktı mı nasıl hasar verir acaba? Onu da test edecek bir yer var mı? Dayanabilecek bir yer var mı? Labirentte de test ederiz. Diriltme de oraya gider. Labirentte full L bir ile oynarım mesela. Çünkü L iki, e, şey yapmaz. Ne derler? elli bini geçmeyeceği için anlamı yok. L bir elli bir, elli, yani L bir ile elli bin vurmak daha mantıklı. on. on tane isabet yükü demek bu. Yapalım. yüz K. Her zaman vurmaz tabii kritik. Bir de L bir atalım bakalım. Ve bırakalım ölsün. Evet, sınıf avantajı olmadan da elli beş saniye kırk üç vuruş gördüğünüz gibi. Labirentte deneyelim bu kadroyla. Şokları kaça kadar çıkarabileceğiz? doksan dokuza çıkaramayız bence. Katiyen çıkaramayız. Deneyelim bakalım. Evet, şoklar geldi. Sersemliyken garanti geliyor zaten galiba. Onu siperleyip L birinizi attıktan sonra garanti şok yiyor olması lazım. Öyle de olmayabilir, bir özelliklerine bakarım tekrar.
Burada L bir, L iki atarsam elli bin elli bin vuracak çünkü. Şokları böyle daha da arttırabiliriz. Da aslında özel saldırı atmadan oynayayım ben. Şok hasarını test ediyoruz burada çünkü. Ve sınıf dezavantajı var, onu da unutmayın. Süper yeteneğiyle de alakası var bu arada. Süper yeteneğimiz, yeteneğim iki yüz kopya olsa şoklar daha fazla hasar verirdi. on hünere kadar şok tesiri veriyor bize. sekiz bin elli altı şu anda. Bir de kanama zehir açık olsa kaç vurur acaba? Deli gibi fark eder bence kanama zehir açık olsa. Ah, durdurulamaz hakkımız gitti. on bini gördük. Ve sadece otuz iki şok attık da. Yok, doksan dokuzu göremeyiz. Katiyen göremeyiz. kırk, elliyi görelim en azından. on üç bin. kırk iki de hüner var. Şu anda de, hasar limiti olmasa kaç hasar verirdi acaba bunun L ikisi arkadaşlar? Garanti kritik vuracağı yüzde yüz. Özel saldırılarında Cabarip sinerjisi olduğu için. Ama limit olmasa kaç vururdu acaba? Limit olmasa var ya, Storm burayı öyle bir geçerdi ki tek başına. Gene geçer. Ama böyle bir dakikada falan dövüş alırdı. elli üçe çıktı, yirmi bini görür müyüz bir bakalım. Şimdi bıraksam bu ölmez. Ee, şokların süresi kısıtlı çünkü. Onları tutmam lazım. altmışı görelim. yirmi bini görelim. Göremeyeceğiz galiba. Yok, göremeyiz sanırım. Gördük vallahi gördük. Evet, bırakayım insin artık. Ve indi. Evet. altmış bir şokta ne kadar hasar verdiğini gördünüz R dördün. üç dakika on yedi saniye sürdü ve yüz iki vuruş yaptık sadece. Bir de bu hasar limiti olmasa L ikilerle ne vururduk biz bunu arkadaşlar, tahmin edemiyorum. Evet. Bu da bizim yirmi ikinci altı yıldız rütbe dört şampiyonumuz oldu. İttifak Savaşı'nda savunmaya gidecek. Karo'dan etkileniyor çünkü. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, bağışınızı yapmayı unutmayın. Hepinizin bağışlarınızı bekliyoruz. Tüm, umarım tüm depremzedeler sağ salim kurtulurlar. Tekrar tekrar geçmiş olsun diliyorum herkese. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.